İşte biberimiz var, üç burun biberimiz var, acı biberimiz var, charleston biberimiz var. Bunların hepsi yerli köy ürünleri.
Evet, şu anda Park Bahçeler Müdürlüğümüzdeyiz. Şu korona günleri gerçekten tarımsal üretimin ne kadar önemli olduğunu öğretti. Şimdi Türkiye'nin tarım politikası ağırlıklı olarak şu şekildeydi. Yerli tohum üretilmiyordu. Ağırlıklı olmak üzere İsrail'den ithalat yapılıyordu ama o ithal tohumlar genetiğiyle oynanmış tohumlar, bu bir. İkincisi tek sefer ürün verme üzerine programlanmış ürünler. Şimdi bizim burada Park Bahçeler Müdürlüğümüzde yerli üretimi desteklemek için yerli tohum çeşitliliği üzerinde çalışmalar yapıldı. Burada değişik çeşitlerde domates, biber, salatalık fideleri var, altın çilek var. Bunların tamamı yerli üretim. Şu anda 50 bin adet fidemiz var. Bu konuda üretime geçmek isteyen vatandaşlar, üretim yapmak isteyen vatandaşlar Park Bahçeler Müdürlüğümüzle irtibat kurarak buradan fide temin edebilirler. Dediğimiz gibi bu yol çok önemli. Koronadan sonra tarımsal anlamda sıkıntı yaşamamak için bu alanlarda etkili çalışmalar yapmak durumundayız ülke olarak da. Biz de sosyal belediyecilik anlayışımızın gereği olarak bu fidelerimizi vatandaşlarımızla buluşturmak istiyoruz. Vatandaşlarımızı tarımsal üretim yapmaya hem de yerli tohumla yapmaya davet ediyoruz.